Maç değerlendirmesiyle başlayalım.
İyi akşamlar. Bugün özellikle oyuna iyi başlayamadık ve istediğimiz futbolu sergiye, sergileyemedik. Hedefimize ulaşamadığımız, ulaşamadığımız için çok üzgünüz. Bugünkü galibiyeti de Antalyaspor hak etti. İyi oynayarak kazandı. Ondan sonraki, bundan sonraki maçlarında da Antalyaspor'a başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.
Soru olacak mı?
İyi akşamlar. Ee, oyuncularımı kutluyorum. Bugün Antalyaspor finale kalarak yirmi bir yıl aradan sonra ikinci final hakkını kazandı. Ee, oyuncularımızın e, zorlu süreçte e, bu seride gol yemeden her maçı kazanarak finali hak etti. E, zorlu bir dönemdeyiz. E, hem pandemi biliyorsunuz çok sık maç oynamak hem de kadromuzdaki bir takım oyuncularımızdan eksik kalmamız, transfer yasağı olması, olmamızdan dolayı da oyuncularımız çok enteresan bir hikaye yazmakla meşguller ve bence güzel bir hikaye. on beş maçlık yenilmezlik serimizi Alanya'da bitirmiştik. Bugün kaldığımız yerden yine devam ediyoruz ve finale kadar olacak bu yolculukta, ligin sonuna kadar da tekrar aynı şekilde oyun disiplinine bağlı oynamaya devam edeceğiz. Oyuncularımı bu yüzden, bu tutumlarından dolayı kutluyorum. En büyük e, hak ve en büyük e, takdir onlarındır. Çünkü e, onlar bunun fazlasıyla hak ediyorlar. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. E, bu şekilde devam edeceğimizi e, de soyunma odasında paylaştık. E, Antalyaspor'un bundan sonra kalacak maçlarının hepsinde aynı performansı onlardan bekliyorum. E, rakibimiz önemli bir takım. Alanyaspor takımı hem kulüp yapısıyla hem de e, yaptığı oyunlarla e, çok önemli bir yere geldi. E, onlarla oynadığımız geçen hafta, geçen maçtaki e, skoru bu hafta kendi lehimize çevirdiğimiz için ayrıca mutluyuz.
Sorusu olan var mı?
Beşiktaş final maçıyla ilgili neler söylemek Final maçıyla ilgili neler söylemek istersin?
Efendim? Daha çok var. Daha çok var. Daha birçok maç oynayacağız. Ligimizin de çok maçı var. Onun için henüz daha o konuda söyleyecek bir şey yok ama bugün tadını çıkaralım. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.